Tasaddaku fe inne fis sadakati fikaküküm minen nar. Sadaka verin çünkü sadaka sizi ateşten kurtarır. Zincirleri koparıp serbest kalmaya fikak denir. Sizi ateşten kurtarır. Halas, halasa erdirir. Cehennem ateşinden kurtarır. Evet, e, bu sadaka böyle bir şeydir. Allah'a inancınızı teyit etmektir. Şimdi verirsen ben aç kalırım, yarın kazanamazsam veriyorsun, Allah'a güvenmiş olduğunu ispat ediyorsun. Değil mi? Verirsen gidiyor elindeki para. Ya yarın kazanamazsam? Evet, Allah'a güvendiğinin ispatıdır sadaka. Allah da seni böyle güvendiğin için yarı yolda bırakmaz diyor. Verin, cehennem ateşinden Allah sizi kurtarsın. Hazreti Enes'ten